Değerli izleyenler, sporun merkezinden herkese merhabalar. Evet, spora dair sıcak gelişmeleri sizlere aktarmak için buradayız. Hiç vakit kaybetmeden ilk haberimizden başlayalım. Ziraat Türkiye Kupası'nda merakla beklenen grup aşamasına artık sayılı saatler kaldı. Dördüncü eleme turunun tamamlanmasının ardından gruplarda yer alacak takımlar ile torbaları da belli oldu. Değerli izleyenler, haberin detayları buyurun ekranlarımıza gelsin.
Ziraat Türkiye Kupası'nda dört eleme turunun ardından grup aşamasına geçiliyor. Takımların yer aldığı torbalar ve yeni statü netleşti. dört Aralık Perşembe akşamı oynanan Arca Çorum F K Corendon Alanyaspor karşılaşmasıyla eleme turu tamamlandı. Böylece gruplara kalan yirmi dört takım kendi torbalarındaki yerini aldı. Birinci torba Galatasaray, Fenerbahçe, Samsunspor, Beşiktaş, Başakşehir, Eyüpspor. İkinci torba Trabzonspor, Rizespor, Konyaspor, Alanyaspor, Gaziantep F K, Antalyaspor. Üçüncü torba Kocaelispor, Gençler Birliği, Karagümrük, Bodrumspor, İstanbulspor, Erzurumspor. Dördüncü torba Boluspor, Iğdır F K, Keçiörengücü, Beyoğlu Yeni Çarşı F K, Fethiyespor, Ali Ağa F K. Kura çekiminde her torbadaki ilk üç takım önce gruplara dağıtılacak. Ardından diğer üç takım için de aynı yöntem uygulanacak. Takımlar belirlenen fikstüre göre kendi torbasından ve diğer üç torbadan birer rakiple eşleşecek. Her takım dört maç oynayacak. iki maç iç sahada, iki maç dış sahada olacak. Gruplarda ilk iki sırayı alan takımlarla en iyi iki grup üçüncüsü toplam sekiz takım çeyrek finale yükselecek.
Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu bir Aralık'ta oynanan Fenerbahçe Galatasaray derbisi başta olmak üzere birçok karşılaşmaya ilişkin kararını açıkladı. Özellikle derbiye dair verilen cezalar gündeme damga gibi düştü. Fenerbahçeli futbolcu Mert Hakan Yandaş'a verilen üç maçlık men cezası ve yüksek para cezaları dikkat çekti. Ayrıntılar haberimizde.
Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu bir Aralık'ta oynanan Fenerbahçe-Galatasaray derbisinin ardından kapsamlı bir ceza listesi yayımladı. Açıklanan kararlarda hem Fenerbahçe'ye hem de Galatasaray'a çeşitli para cezaları uygulanırken bazı isimlere de hak mahrumiyeti verildi. Fenerbahçeli futbolcu Mert Hakan Yandaş, derbide rakip takım mensuplarına yönelik hakaret gerekçesiyle üç resmi maçtan men edildi ve yüz yirmi bin lira para cezası aldı.
Derbide yaşanan olaylar nedeniyle Fenerbahçe'ye çeşitli yaptırımlar uygulandı. Taraftarların neden olduğu kötü tezahürat nedeniyle birçok tribünün elektronik biletleri bloke edildi. Saha olayları sebebiyle kulübe üç milyon lira para cezası verildi. Lig sponsoru bayrağının seremoni sırasında zemine serilmemesi gerekçesiyle iki yüz yirmi bin lira, stadyuma özel ses sistemi kurulması nedeniyle ise dört yüz kırk bin lira ceza uygulandı. Kulüp görevlisi Ali Bozan, sportmenliğe aykırı davranışı nedeniyle on beş gün hak mahrumiyeti aldı. Derbide misafir tribününden yükselen kötü tezahüratlar nedeniyle Galatasaray'a altı yüz kırk bin lira, tribündeki bazı bloklara ise bilet engeli cezası verildi. Saha olayları sebebiyle Sarı Kırmızılı Kulübe ayrıca altı yüz altmış bin lira para cezası kesildi. Galatasaray Başkan Vekili Metin Öztürk, maç sonu açıklamaları nedeniyle on beş gün hak mahrumiyeti ve iki milyon lira para cezası aldı. Antrenör Serhat Doğan da sportmenliğe aykırı davranışı nedeniyle on beş gün hak mahrumiyetiyle cezalandırıldı. Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu'nun açıkladığı bu kararlar, derbinin ardından yaşanan gerginliğin disiplin yönüne de yansımasını gösteriyor. Takımların itiraz hakkı saklı olmakla birlikte cezalar yürürlüğe girmiş durumda.
Evet efendim, Sarı Kırmızı Kulüp hücum hattının güçlendirmek için uzun süredir izlediği yıldız futbolcu konusunda çok yüksek bir teklif hazırladı. İtalya'da forma giyen oyuncu için sunulan önerinin büyüklüğü spor kamuoyunda büyük şaşkınlık yarattı. Efendim, öne sürülen rakam kulübün transfer tarihinin en yükseklerinden biri olarak gösteriliyor. Buyurun detaylar haberimizde.
Galatasaray kadrosunu güçlendirmek için uzun süredir takip ettiği Ademola Lookman konusunda sınırları zorlamaya hazırlanıyor. Atalanta'nın yıldız oyuncusu için masaya oturacak olan Sarı Kırmızılıların teklifinin tarihi seviyede olduğu öne sürüldü. İspanyol basınında yer alan bilgilere göre Galatasaray yönetimi Ademola Lookman'ı transfer listesinin ilk sırasına aldı. Sarı Kırmızılıların daha önce Victor Osimhen için yaptığı yüksek teklifin ardından bu kez de Lookman için benzer büyüklükte bir adım atacağı ifade edildi. Fichajes'in haberine göre Galatasaray'ın Atalanta'ya sunduğu bonservis ücreti elli milyon avro. Aynı haberde Lookman'a önerilecek yıllık maaşın da altı milyon avro seviyesinde olduğu belirtildi. Galatasaray'ın Avrupa futbolunda ses getirmeyi amaçladığı ve Lookman transferini birinci hedef olarak belirlediği kaydedildi. Teklifin kabul edilip edilmeyeceği belirsizliğini korurken söz konusu iddialar hem İtalya'da hem İspanya'da geniş yankı buldu. Galatasaray'ın resmi bir açıklama yapması beklenirken transfer sürecinin önümüzdeki günlerde hız kazanacağı yorumları yapılıyor.
Evet değerli izleyenler, Avrupa basketbolunun en üst düzey liginde temsilcimiz kendi sahasında güçlü rakibi karşısında mücadele etti. Ancak istediğimiz sonuç olmadı. Başından sonuna büyük çekişme sahne olan karşılaşmada temsilcimiz son bölümünde üstünlüğü korumayarak sahadan yenik ayrıldı. Maçın ayrıntıları geliyor.
Basketbol Avrupa Ligi'nin on dördüncü haftasında Anadolu Efes sahasında İspanya ekibi Real Madrid'i ağırladı. Karşılaşma yüksek tempoyla başladı. Real Madrid, Hezonja'nın etkili oyunuyla skor üretirken Anadolu Efes boyalı alanda Ercan Osmani ve Cordinier'le karşılık verdi. İlk periyot on yedi on yedi tamamlandı. İkinci çeyrek başa baş geçti. Smits'in skorer oyunuyla ivmelenen Anadolu Efes soyunma odasına kırk bir otuz yedi önde gitti. Üçüncü periyotta iki takım da dış atışlarla etkili oldu. Bu bölümde Real Madrid daha yüksek yüzde yakaladı ve periyotu altmış elli dokuz önde kapattı. Son çeyrek büyük bir çekişmeye sahne oldu. Skor üstünlüğünün sık sık el değiştirdiği bölümde Real Madrid bitime beş dakika kala öne geçti ve farkı zaman zaman dokuz sayıya kadar çıkardı. Konuk takım karşılaşmayı seksen bir yedi beş kazandı. Bu sonuçla Anadolu Efes sezonun dokuzuncu yenilgisini aldı. Real Madrid ise sekizinci galibiyetine ulaştı.
Değerli izleyenler, Kickbox Dünya Şampiyonlar Ligi'nde Büyük Arap Emirlikleri yapıldı. altmış kilogram kategorisinde ringe çıkan milli sporcumuz Asuman Çığoğlu dünya şampiyonu olarak kürsünün en tepesine çıktı.
on üç yıldır ringde yumruk yumruğa mücadele eden, pes etmeyen bir karakter. Türkiye'nin adını dünyaya bir kez daha duyurdu. Milli kickboksçu Asuman Çığlıoğlu, Birleşik Arap Emirlikleri'nde düzenlenen Kickboks Büyükler Dünya Şampiyonası'nda altın madalya kazandı ve Kastamonu'ya şampiyon olarak döndü. Havalimanından şehre kadar meşaleler, sloganlar, coşku dolu dakikalar. Annesi, babası, yakınları ve sevenleri altın kemer gururunu birlikte yaşadı. Geçen yıl Avrupa şampiyonu olmuştu. Bu yıl ise hedefe kilitlendi. Dünya şampiyonluğu ve dediğini yaptı. altmış kilogram full kontakt kategorisinde ringde fırtına estirdi. Türkiye'nin bayrağını dünyanın en tepesine taşıdı. Hayalimdi, gerçek oldu. Şampiyon isim yaşadığı duyguyu şöyle anlattı.
Abu Dhabi'de düzenlenen Kickbox Dünya Şampiyonası'nda ülkemizi ve Kastamonu'yu temsil ettim. E, altmış kilogram full kontak branşında dünya şampiyonu oldum. Bu benim ilk şampiyonluğum. on üç yıldır ben bu branşı yapıyorum. Dövüş branşlarıyla uğraşıyorum. Geçen yıl iki bin yirmi dört yılında Avrupa şampiyonu olmuştum.
Bu yılki hedefim de dünya şampiyonu olmaktı. Antrenörüm Emrah Şahanoğlu ile birlikte e, Avrupa Şampiyonası'ndan sonra sistemimizin üzerine daha da e, farklılıklar getirdik. Dünya Şampiyonası'na çok daha güzel hazırlandık ve en büyük hedefim olan, aslında en çok hayalini kurduğum yıllardır e, dünya şampiyonluğunu elde ettim. Çok mutluyum. İyi ki e, yani bu şampiyonluğu Türkiye'ye ve Kastamonu'ya getirdim. Şu an e, spor salonumuzda alt e, alttan gelen bir sürü sporcular var. Onların da hepsinin çok istikrarlı çalıştığını da ben de görüyorum. E, hepsinin de bu başarıları elde edeceğini, hatta daha güzellerini elde edeceğini düşünüyorum.
Evet efendim, son haberimizle de spor merkezini burada noktalıyoruz. Hafta içi her gün aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.